Kalbini çıkar. Sana her şeyi anlatacağım. Kalbini çıkarmak için şimdi senin geçmişinden sana yapılan en keskin ihaneti getiriyorum. Orayı bununla deşip çıkaracağız. Ben gidip gelene kadar göğsüne ulaşmak için lütfen gömleğini de çıkar. Hiçbir zaman anlamadığın şeyler vardı. Hiçbir zaman anlamayacak olman yüzünden kestim bu göğü. Bu gök yağmurları sevmez. Alışmalısın. Ben yıllarca sadakatimi katlayabilirdim karşında. Fakat bu kağıt katlamak gibi katlandıkça küçüldü. Kalmadım. Kalamazdım da.
Vazgeçtim gözlerimden vazgeçtim.
Bir insan seni sadece sevgi sözcükleriyle seviyorsa yalnızca yalnızlığını gideriyordur. Bunu unutma. Seni kaybetmekten asla. O yalnız kalma korkusundan, yaşlanıp tek başına it gibi çürümekten, kasıklardan, kimsesizlikten. Evet, herkes korkar. Herkes gibi düşünür, herkes gibi yaşarsın. Filmin bütününde her şey aynıdır ama film boyunca biz farklıyız diyerek kandırırsın kendini. Seni kırabileceği ilk açıkta seni kıracaktır da. İnsan doyumsuzdur. Kırıkları da parçalayacaktır. Seni üzebileceği fırsatlar geçtikçe bunları değerlendirmeyen insanlar karşına pek çıkmaz. Sen en değerlisi olup değersizleşme döngüsünden elini vicdanına koyup çıkılmaz çünkü. Oradan çıkarak karşına geçecek gurur kalmamıştır. Hatta gurur gereksiz bir insan detayıdır. Hep kaybettirir. Bu döngüler döndürür dünyayı. Çöz düğmelerini. Geldiğim zaman kalbine sahip çık. Senin zaten geçmişini sikmişler demek istemiyorum. Hadi çözüp de kurtul bağlarından. Kendime not. Seninle sadece yatmak için konuşacağım. Yatıp sadece uyumak. Erkekle kadını ayıran özellikleri hiç yaratılmamış gibi. Öyle bir uyumak ki bütün cinsel nesneleri utandırır gibi. Uyuyup ölmek istiyorum.
Çöz çünkü birazdan her şey ağırlaşacak ve kolunu bile kaldıramayacaksın. O şarkıyı açıp gideceğim şimdi. Bazen böyle olur. İnan. Mucizeler olur. Asla olmaz, olmaz dediğin şeyler de olur. Kesinlikle olmaz dediğin şeyler de olur. Bir şarkı çalar, ses sıvılaşır ve sıvılaştıkça kulağından aşağıya kezzap gibi dökülür. Ciğerlerinden yarılır. Tükürürsün, lanet edersin. Hadi çöz. Utanıp yüzünü çevirme, lütfen. Yaşamanın formülünü gözlerinde gördüğümden beri ölmekten çok korkuyorum ben. Ben çirkinim. Hadi sen de söyle. Yüzüme bak. Çok çirkinsin de. Lütfen. Söyle de gideyim. Sen şimdi öperek. Daha da çirkinleşmek istemiyorum. Birazdan şarkı başlayacak çünkü. Birazdan şarkı, birazdan kalbine dokunacak. Çirkinsin de. İlk sevdiğim şarkı yüzüme bulaşmıştı çünkü. Çirkinsin diyerek her şey güzel olur. İnsanı en çok sevdiği şeyden vurmalısın. Hadi lütfen vur. Yoksa ne sen çıkabilirsin bu geceden ne de ben.